Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nin geleneksel olarak düzenlediği Ödüllü Medya yarışmasında jüri huzurunda yapılan değerlendirme sonucunda ödüle layık görülen gazeteciler ödüllerini aldı. Törene Vali Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hüseyin Beyhan, Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, üniversite rektörleri, siyasi parti il başkanları, basın mensupları ve çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından konuşan Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Metin Kösedağ, ödül almaya hak kazanan gazetecileri tebrik ederek Kayseri Basın İlan Kurumu'nun kapatılıp Adana'ya bağlanması kararını değerlendirdi. Kösedağ, kararın tekrardan gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi.
Bizleri bu tür etkinliklerde yalnız bırakmadığınız için sizlere canı gönülden teşekkür ederken ödül alan meslektaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum. Sayın Valim, kıymetli misafirler, bugün yağmur, çamur, yaz, kış, gece, gündüz demeden çalışan doğru ve ilkeli haberleri bizlere tarafsız bir şekilde ulaştırabilmek için fedakarca mesai harcayan çok kıymetli basın mensuplarımızın günü. Yani 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı. Ama gelin görün ki Kayseri basın camiası bugüne kötü bir haberle uyandı. Basın İlan Kurumu Genel Müdürlüğü'nün almış olduğu kararla Kayseri'de bulunan Basın İlan Kurumu Bölge Müdürlüğü kapatılarak Adana bölgesine bağlandı. Zaten küresel ekonomik daralmanın girdiği maliyetlerine yansıması ve dijitalleşmenin sonucu olarak zor zamanlar geçirmekte olan basın sektörümüz için Basın İlan Kurumu Genel Müdürlüğü'nün Kayseri kararını tekrar gözden geçirmesini talep ediyoruz.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek ise Kayseri'de basın mensuplarıyla bir aile olduklarını belirterek şunları söyledi.
Basın bayramında yakışan olmuş, güzel yerde olmuş ve hepimizi bir aile ortamında bir araya getirmişler. Teşekkür ediyorum. Buradan bakınca sanki ailemizle bir aradayız. Her gün beraber olduğumuz, adeta mesai arkadaşlarımız gibi birlikte memlekete hizmet yolunda koştuğumuz arkadaşlarımız olarak görüyoruz basın mensuplarını ki öyleyiz. Birçok sorunun çözümünde ben vali olarak Kayseri basınının bana nasıl yardımcı olduğunu, nasıl fedakarca yazmaktan ziyade sorunun çözümü için mücadele ettiklerini yazarlarsa çok ciddi şekilde reyting alacaklarına rağmen o yola girmeyip bizi bilgilendirdiklerini veya bu haberin şöyle bir sıkıntısı oldu dediğimde onu tekrardan istişare edebilme imkanımız olan dostlarla beraber olmaktan dolayı, sizler gibi basın mensuplarına sahip olmaktan dolayı gururlu ve mutlu olduğumu söylemek istiyorum özellikle.
Konuşmaların ardından yarışmada dereceye giren isimler ödüllerini alırken program günün anısına çekilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi.